Abi benim kedim hiç böyle durmaya, direkt ısırmaya başlıyor. Allah bir hafta falan oldu. O olur. Çocukken ısırıyor. Ama ısırdığında tepki ver, kızma. Mesela onunla oynuyorsan oyun sırasında sana şey yaptıysa, ısırdıysa direkt şey yap, uzaklaş. Direkt bırak git. Oynama onunla. Oynamayı kes. Hani anlasın onun yanlış bir şey yaptığını. Oh. Belki Loki ısırdı. Loki ısırmıyor. Onlar ısırma değil bu arada. Loki köpek gibi ısırıyor. Kucakta falan durmuyor. Kucakta durması tamamen şans ya. Loki de birkaç dakika kucakta duruyor. Ondan sonra sıkılıyor, sıkılıyor gidiyor. Yani o tamamen şeye bağlı.